Merhaba boğa burçları. Aşk açılımınızla ilgili 7 tane kart seçeceğim. Burada partneriniz ve siz birbirinizle ilgili ne düşünüyorsunuz acaba? Ne hissediyorsunuz ve de birbirinize ne şekilde kendinizi gösteriyorsunuz? Bu konulara bakmış olacağız. Önce ilişki kartı. Evet, soldaki kartlar sizi, sağdakiler de partnerinizi temsil ediyor olacak. Bakalım ilişkinin durumuna. Evet, Tılsım Kraliçesi çıkmış. İlişki hanesinde bir saraylı kart, kral ya da kraliçe. Bunlardan biri çıktığında, yani şöyle yorumlanabilir aslında. Bunlar bu kadın ya da erkek, ikisinden bir tanesinin ilişkide kendisini açıkça gösteriyor olması, belki de hislerini açıkça ifade etmiş de olabilir ya da bunu belli etmiş de olabilir. Şimdi burada tabii kraliçe kartı çıktığı için kadın olan taraf kendisini dediğim gibi açık bir şekilde göstermiş olabilir. Niyetini, hislerini dediğim gibi. Onun haricinde tabii ki Tılsım Kraliçesi, şimdi bazı bizi korkutan, huzursuz eden, endişelendiren bazı şeyler olduğunu, belki ilişkinin hani başlangıcında bile olabilir. Hani bu ilişki zaten çok da yani istenildiği gibi olmayacak ya da çok uzun süreli olmayacak gibi bir endişeniz vardır mesela karşılıklı olarak, ya da yani ilişki devam ediyordu. İlişkinin içerisinde sizi endişelendiren bir şey vardır ve hatta burada belki de sanki akıntıya karşı kürek çekiyorsunuz gibi hissediyorsunuzdur mesela. Fakat Tılsım Kraliçesi diyor ki siz doğru yoldasınız. Yani bugünlerde güvende olmak sizin kaderiniz diyor. O yüzden burada yine şeytan kartında olduğu gibi iletişim tavsiye edilir. İfade edin kendinizi. Ya da düşünün, kendi kendinize de bulabilirsiniz bunu ama hani bunların aslında yersiz olduğunu kolaylıkla anlayabileceksiniz diyor. Yani burada herhangi bir şekilde konu her neyse bundan dolayı endişelenmenize gerek yok. Siz doğru şeyleri yapıyorsunuz, doğru yönde ilerliyorsunuz diyor. Evet, gelelim diğer kartlara. Şimdi öncelikle acaba birbirinizle ilgili ne düşünüyorsunuz? Partneriniz belki de bakın Sizi desteklemek ya da biraz belki de anlayışlı davranmanın mantıklı olduğunu düşünüyordur belki de. Yani bunların bugünlerde belki de sizi çok net bir şekilde gördüğü için duygularınız, niyetiniz vesaire, yani bunları ifade etmenin tam zamanı diye düşünüyor olabilir. Ya da mesela burada tabii ki duygumuzu ifade etmeyle ilgili bazı problemler yaşadığımızı da söyler Kupa Kraliçesi. Bu konularda biraz düşünün, dikkatli olun der. Çünkü hani bunu ya aşırı bir şekilde gösterme ya da soğuk davranma gibi böyle bir dengesiz pozisyonda olma ihtimalimiz vardır çünkü. O yüzden bu konuda dikkatli olun çünkü yanlış bir mesaj verebilirsiniz. Bundan dolayı da partnerinizin kafasını karıştırabilirsiniz diyor. Soğuk davranarak ya da çok üstüne düşerseniz de bu defa karşı tarafı korkup kaçırabilirsiniz vesaire. Ondan dolayı biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyor da olabilir tabii. Aynı zamanda Kupa Kraliçesi dediğimiz kişi duyguları, korkularıyla inatlaşan bir kadındır. Öyle bir profildir. O yüzden belki de partneriniz kendisini ne kadar korkutsa da endişelendirse de bir konu onun üzerine üzerine gitme eğiliminde olabilir. Bunu da yapın zaten diyor. Korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın. Cesur olun. Bunun sonuçları iyi olacak diyor. Şimdi siz de belki de partnerinizi ne kadar beğendiğinizi belki de kendinize ne kadar uygun bulduğunuzu belki de ya da onun yani takdir ettiğiniz, hayranlık duyduğunuz bazı özellikleri olduğunu fark ediyorsunuzdur ve bunu belki de hani söylemeniz gerektiğini düşünüyorsunuzdur belki de. Yani aynı şeyi ondan duymuş da olabilirsiniz. Sizi ne kadar beğendiğini ifade etmiş de olabilir. Tabii burada diyor ki her zaman davranışlarınıza, sözlerinize dikkat edin. Çünkü gelecekte de aynı şeyin devam etmesini istiyorsanız kendinizi her zaman hani mütevazi, alçak gönüllü bir pozisyonda konumlandırın ki burada çünkü yine hatalar yapma eğiliminde olabiliriz. Dikkat etmeliyiz. Yani bugün itibariyle çok takdir edildiğimiz, beğenildiğimiz, hayranlık duyulduğumuz bize söylenmiş olabilir. Ama dediğim gibi aynı özenli pozisyonu devam ettirmemiz gerektiğini söyler. Aynı zamanda tabii ki belki Burada tabii zor bir sürecin atlatılmış olması gibi bir durum da anlatılır. Yani siz bunu başarıyla zaten atlattınız, bunun farkında olun da der aslında tılsım üçlüsü. Yani burada işte yine duygunuz, düşünceniz ya da niyetinizi belki de siz ifade etmişsinizdir, kendinizi göstermişsinizdir. Bundan dolayı bir derin oh çekmiş olabilirsiniz. Tabii gelelim nasıl hissettiğiniz konusuna. Şimdi ay kartı çıkmış, yine bir korku, endişe, bir vesveseli durum söz konusu burada. Biraz tedirginsiniz belki de ama sonuç olarak akışta kalın diyen bir karttır ay kartı. Yani siz aslında zihninizde köpürtüyorsunuz bunları. Yani Tılsım Kraliçesi'ne de bahsettiğim gibi yani bunların herhangi bir temeli yok aslında. Ve hatta o sizi korkutan şeylerle karşılaşmayacağınız gibi orada sizi çok mutlu edecek bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Güzel bir şans yakalayabilirsiniz der ay kartı. Şimdi partneriniz nasıl hissediyor konusuna gelecek olursak biraz kafası karışık onun. Hani burada biraz bir yanılgı içinde olduğunu fark etmiş olabilir. Bir konuda yanıldı. Bunu anlamış olabilir. Bundan kaynaklı da ne yöne döneceğini bilemez bir vaziyette hissediyor belki de kendisini nasıl adım atacak ya da kendisini nasıl ifade edecek. Yani bu konularda biraz kendisini iyi hissetmiyor olabilir ama daha soğukkanlı olmalı diyor burada. Daha sakin olmalı. O zaman görecek diyor. O yol üzerindeki o sis tabakası bir anda ortadan kalkacak aslında. Ne şekilde hareket edeceğini bilecek. Ya tabii burada iki tarafı da görüyoruz. Şimdi belki de burada hani çok fazla çalışıp çabaladığını, çok gayret ettiğini, kendisinin belki de potansiyelini bile aştığını düşünüyor olabilir. Ama yine de hani çok da fazla sizin beğeninizi, hayranlığınızı kazanamadığını belki de düşünüyor olabilir. Ama sonuçlarıyla ilgilenmeyin. Siz yine doğru bildiğiniz şeyi yapmakta devam edin. Kendinizden de şüphe etmeyin diyor. Eninde sonunda anlaşılacak ya da siz duyacaksınız bunu. Ama şimdilik o noktada olmayın diyor. Şimdi gelelim ne şekilde görülüyorsunuz siz acaba o konuya ve de partneriniz tabii ki. Siz biraz dinlenme pozisyonunda görülüyor olabilirsiniz. Belki de olmasını istemediğiniz bir şey olmuştur. Bundan kaynaklı biraz Bu konuyu belki de değerlendirmek için ya da dinlenmek için vesaire köşenize çekilmiş olabilirsiniz. Ve burada bir değerlendirme yapıyor olabilirsiniz. Bakın yol ayrımı da olabilir bu aslında. Kılıç dörtlüsü der ki tek başınıza bir değerlendirme yapın. Burada sadece belki de sizin karar vermeniz gerekiyor bu konuda. Ve sonuç olarak ya bakış açınız değişecek, aynı konuda devam edeceksiniz ya da aynı kişiyle ilişkiye devam edeceksiniz ya da yönünüzü de değiştirebilirsiniz. Bu havada kalacak bir değerlendirme olmayacak diyor. Yani bu sürecin sonunda siz bir karar vermiş olacaksınız diyor. Şimdi partneriniz ne şekilde görülüyor konusuna bakacak olursak da değnek kraliçesi çıkmış. Şimdi değnek kraliçesi tabii ki yine kupa kraliçesinde olduğu gibi destekleyen bir pozisyondadır. Yardımcı olan ama aynı zamanda zorlayan da bir kişidir. Yani hem cesaret verir, potansiyeli ortaya çıksın diye. Yani ne düşünüyor ya da ne hissediyor. Belki de bunların ortaya çıkarılabilmesi için cesaretlendirici bir noktada kendisini gösteriyor olabilir ya da öyle görülüyor olabilir. Yani isteyerek ya da istemeyerek kendisini ne şekilde görüyorsunuz hani onunla ilgili. Tabii burada aynı zamanda belki de beğenilmek ya da hayranlık duyulmaya biraz aşırı kafayı takmış da olabilir. Ama değnek kraliçesi diyor ki bakın hani beğenileyim, hayranlık duyulayım diyerek yaptığımız şeyler öyle olmaz. Hani belki de buradaki o kafa karışıklığı ya da o yanılgı içinde olma durumu o da olabilir. Hani çok beğenilecek diye bir şey yaptı. Siz onu çok beğeneceksiniz diye diyelim ki bir şey yaptı ama siz hiç de öyle bir tepki vermediniz mesela. Hani böyle bir durum yaşayabilirsiniz diyor değnek kraliçesi. Siz doğal olun. Doğal olduğunuzda çok daha etkileyici olacaksınız. Yani sizin belki de değerlendirmeniz de bu şekilde olmuş olabilir. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.